En şeylerden bir tanesi de benim hatıramda kalanlardan Bekir abi, yani biz birinci abiyle daha ziyade yazıhanede kalırdık ve Türkiye ile bütün haberleşmeyi temin ederiz ve o Anadolu'dayken bazı yerlerde gene hadiseler olur.
Evet.
Onlara yani DFK-nameyi dosyaya koysunlar, o bulunduğu yerden yapılan şeye tevkifata itiraz eder, şey der filan böyle.
Evet.
Ondan biz bir ay mesela gelmediği olurdu. Gene öyle bir şeyde, seferde yani bir aydan belki biraz fazla, belki de ondan geldi akşam üzeri. Ama o gelmeden evvel haberlerde o kara aylar diye, yani şeyden, Rusya'dan, o zamanki Rusya'dan ondan Trabzon'a uçakla pilot ve oğlu ondan sonra Trabzon havaalanına iniyorlar.
Evet. Komünizmden kaçtılar yani.
Evet, komünizmden kaçıyorlar.
İltica.
Evet.
Evet, iltica ediyorlar.
Evet.
Ve bir iki sene bu şey devam etti ve en sonunda Ruslar devamlı istiyorlar. Türk hükümeti ondan bunu vermeye karar veriyor. Ve radyoda haberde bu şey oldu böyle böyle. Bekir abi gelince bunu anlattık. Hemen dedi, çok heyecanlandı birden. Yorgun bir aydır yani şeyde yani Anadolu'yu taramış. Ondan sonra dedi Ankara'ya hemen Yıldırım telefon açtı. Ya şeyden, Başbakan'dan bir randevu istedi. Netice o zamanki arkadaşlardan ve yeniden bilet ayarlandı, şey etti filan. Yani o akşam o yorgunluk o şeyde kalkıp Ankara'ya gitti. Gece saat 2'de Başbakanı ziyaret ediyor ve bu şeyin geri alınmasını, bunların iade edilmemesini, yani adamların hiç haberi yok, şeyi yok ondan sonra. Ama Bekir abi <laughs> kendisi onların fahri müdafi, fahri avukatı ve şeyi olarak ondan sonra ve onları hakikaten, hatta başbakan diyor ya ben başka bir mühim bir şey var diye ondan sonra o yani gece bu saatte randevu Verdim size.
Evet.
Ondan sonra Bekir abi diyor, efendim yani insan bunlar. Ondan bu insanları o canavarlara teslim etmek ondan sonra nasıl vicdan razı olur falan diye ve böylece Allah razı olsun. O şeyi unutamam. Hep yaptığı bu fedakarlık, böyle bir şey hatırayı nakletmiş olayım.